Merhaba. Sırma e, ranzamızın e, iki paketten oluşmaktadır. E, bir tane uzun paketimiz, bir de e, küçük paketimiz bulunmaktadır. Şimdi paketimizi açıp kurulumu nasıl yapılacağını bir tarif edelim arkadaşlar. Açalım paketi. Küçük pakette içerisinde e, ranzamızın başlığına ait olan e, parçalar, merdiveni, e, demir korkulu, e, bir de e, yandaki dikeç boruları bulunmakta. Uzun pakette ise e, travez dediğimiz uzun e, parçaların olduğu ve ara demirlerin olduğu parça bulunmakta. Paketimiz aynen bu şekilde çıkmakta. Çizilmemesi için şiltelere sarılı e, bulunmaktadır. Bu iç ranza demirlerimiz. E, şimdi ürünün e, parçalarını ayırıp e, hangi parça nereye geleceğini e, tarif edelim. Ranza kutumuzun içerisinden çıkan parçalarımız şu şekilde oluşmaktadır. Şurada hırdavatımız, plastiklerimiz. Şimdi bu uzun ranza travers kutumuz. Bunun bir e, dört parçası da aynıdır. E, bu ara ızgaralarımız, e, onun da özellikleri hepsi aynıdır. Yalnızca şu e, borularımızda e, sağ ve sol ve bir de üst e, dikeç parça olarak e, farklılıklar göstermektedir. E, şu parçada mesela iki tane e, geçme dediğimiz e, malzeme bulunmakta. Mesela bu dört tanesi sol, dört tanesi sağ şeklinde montaj ederken e, şu parçaya montaj edeceğiz. Bu parçaya montaj ederken bunlara bir özen göstereceğiz. Onun dışındaki bütün parçalar aynıdır. E, malzememiz aynı bu şekilde oluşmaktadır. Bu şekilde eğer montaj etmeden önce bir noktaya serersek hangi parçayı nasıl montaj edeceğimiz rahatlıkla ortaya çıkar. Şimdi kuruluma başlayalım. Başlıktan başlayacağız kuruluma. Başlığı montajını yapalım. Ee, daha sonra sırayla birleştirmeye devam edelim. Ürünümüzü e, başlığını bu şekilde bak bir sağ bir sol e, parçadan kullanarak bir de orta bölmeyi bu şekilde birleştirerek şu şekilde birleştirerek alem vidalarla alem vidalarla tutturuyoruz ve sıkıyoruz. Şu şekilde. Dört başlığa da aynı işlemi uygulayıp ayağa kaldırıyoruz. Dört başlığımızı da dört başlıkta bu şekilde ayağa kaldırıyoruz. Bu şekilde.
Ranza başlıklarımızı birleştirdik, vidaladık bu şekilde. Şimdi ranza başlığımızda şöyle önemli bir husus var. Birleştirdiğimizde bu geçme dediğimiz parçalar aynı bu şekilde hepsi de yönleri bir tarafa bakacak şekilde montaj edilmeli. Sağ sol yaptığımız zaman zaten bu şekilde otomatik çıkıyor. Bunun üç tanesi aynı, e, her şeyle aynı özelliğe sahip. Sadece bir tane farklı olan bu parçamız var. Bu parçamızda da e, parçaları tanıtırken söylemiş olduğumuz iki tane geçme e, olan e, parça. Buna biraz sonra nereye geleceğini, ne şekilde geleceğini anlatacağız. Şimdi plastiklerimizi takma işlemine geçiyoruz. Plastiklerimizi montaj ediyoruz. Daha sonra birleştirme işlemini yapıyoruz. Plastik takma işlemine başlıyoruz şimdi. Plastik işlemine takarken bu e, tekli parçamızı diğer parçamızın üzerine koyalım. Şimdi alt kapakları, plastiklerin alt kapaklarını takacağız. Hemen şu şekilde plastiğin altına gelecek şekilde az bir baskı uygulayarak ve şimdi diğer yuvarlaklı parçayı da hemen bu tekli olan parçamızın üst kısmına takıyoruz. Evet. Diğer kapağımızı da şu şekilde şu parçanın üst kısmına gelecek şekilde, V'lerin üst kısmına açık olan şekilde gelecek şekilde takıyoruz. Daha sonra merdivenimizi oluşturan, merdivenimizi oluşturan parçanın, merdivenimizi oluşturan parçanın parçalarını birleştiriyoruz.
Plastik bağlantı aparatımızı bu şekilde oluşturduktan sonra birleştirme işlemine geçiyoruz. Şimdi oluşturmuş olduğumuz plastiklerimizi taktıktan sonra oluşturmuş olduğumuz parçaları şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu soldaki parçamızdı. Şu da sağda, sağdaki parçamız. Ee, şimdi birleştiriyoruz. Başlığın birini tam karşısına şu şekilde çeviriyoruz. Şu şekilde aparatı şu şekilde içine geçiriyoruz. Diğer parçayı kaldırıp diğer parçada da aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Kurulumun travezin başlıkla birleştirilme anı bu şekilde. Ara borularını şu şekilde takıyoruz. İlk önce bir tarafa iyice yaslıyoruz, sonuna kadar oturtuyoruz. Daha sonra şu parçayı şu şekilde getirip içerisindeki kertiklerini oturtturduğumuzda şu şekilde bir görünüm elde ediyor. Bu şekilde kitleme sistemine yerine getirdiğimizde bütün parçaları, boruları bu şekilde yerine takıyoruz ve yatak pozisyonunu oluşturuyoruz. Tamamında bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Çok rahatlıkla e, giriyor zaten, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde. Birleştirme işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde. Birleştirdiğimiz diğer parçayı şu parçanın üzerine şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde geçmeleri geçiriyoruz. Bakın e, şuradaki geçme parçası üstte kalacak şekilde kaldı. Şimdi merdivenimizi yerleştiriyor arkadaşımız. Merdivenin alt çatalını şu şekilde oturtuyoruz. Üst ranzayı bir tık kaldırıp kanalı geçirdikten sonra şu şekilde yerine yeniden oturttuğumuzda bu bu şekilde sabit kalmış oluyor. Şimdi şu parçayı da şu şekilde yine kanalı oturtuyoruz. Geçmesinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Haliyle birazcık sıkı geçiyor. Çünkü e, yerinde, yerinden çıkmaması için şu şekilde ranzamızın kurulumunu tamamlamış oluyoruz.